Mahallemizin güzel kızlarından Gizem gelmiş. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Zemin olarak ne istersin, ne yapalım?
Sıkım yapalım.
Zemini hazır. Malzeme olarak ne istersin?
Şundan olsun.
Şu turp mu?
Evet.
Tamam. Domates?
Az olur.
Tamam. Kırmızı lahana?
Yok, ona alerjim var benim.
Tamam. Mısır?
Alerjim var. Az bir şey olabilir.
Acı biber?
Yok, olmasın olmasın.
Tamam. Turşu?
Olsun.
Tamam. Havuç?
Yok, ondan.
Havuç yakışır, güzel olur, güzel. Soğan?
Yok, ondan hiç koymayalım.
Soğan da çok yakışır. Sen bana bırak. Kırmızı lahana?
Koymasak iyi olur.
Tamam. Havuç?
Havuç?
Evet, havuç. Salatalık?
Yok.
Tamam. Göbek?
Az olsun.
Tamam. Zeytinyağı gezdirelim üstüne. Nar ekşimiz.
Yok,
Salatamızı ekliyoruz bowl'umuza. Sos olarak ne istersin?
Sos olmasın.
Tamam, burger sos atıyorum.
Olmasın sos.
Çok güzel yakışıyor.
Ama Ben
Sen bana bırak. Nar ekşisi. Bana güven.
Tamam.
Yakışır. Acı.
Yeter. Yok. Yok, Yeter.
Ufaktan da acı atalım.
Yok. Teşekkürler. Yeter ama.
Bir de çıtırlık katalım buna. Çıtır soğana ne dersin?
Az bir şey.
Az bir şey, tamam. Şöyle.
Az olacak.
Afiyet olsun.
Teşekkürler ama hani acı olmasa daha iyi olur.
Dur, son bir dokunuş daha yapalım.
Acı olmasa daha iyi olacak.
Sen bana bırak, çok yakışacak.
Ama Yani hani neyse.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.